Manavgat'ta motosiklet ile otomobilin çarpışması sonucu meydana gelen kazada motosiklet sürücüsü yaralandı. Kaza, Yayla Mahallesi, 2569. Sokak ile 2570. Sokağın kesiştiği kontrolsüz kavşakta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, 2569. Sokaktan Barbaros Bulvarı istikametine gitmekte olan Sefa Ö'nün kullandığı 07 LO 652 plakalı otomobil, 2570. Sokaktan Remzi Güven Caddesi'ne gitmekte olan Ramazan AIN kullandığı 07 ASH 117 plakalı motosiklet ile çarpıştı. Kazada motosiklet sürücüsü yaralanırken, otomobil sürücüsü 112 acil sağlık ekiplerine haber verdi. Sağlık ekipleri tarafından olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından ambulansla hastaneye kaldırılan yaralının sağlık durumunun iyi olduğu bildirildi. Öte yandan kazanın şokunu atlatamayan otomobil sürücüsü, ben 2569 sokaktan geliyordum. Birden sağ camım patladı. Çok hızlı geldi. Sağ camımı, sol camımı patlattı. Kaldırdık abiyi yatırdık yere. Hemen ambulansı aradık. Ambulans da 2 dakika içinde geldi. Hemen apar topar gönderdik dedi.
Konu ben buradan geliyorum. Birden sağ camıma patladı. Motor bu taraftan geliyordu. Çok hızlı geldi. Sağ camı, sol camı her tarafı patlattı. Kaldırdık abiyi, buraya yatırdık iyi kötü. Hemen ambulansı aradım zaten. Ambulans da 2-3 dakika içinde geldi. Hemen apar topar gönderdik Manavgat Devlet Hastanesi'ne.